You're the better ones, you get on
Kardeşim arabanı azıcık sağa çeker misin sana zahmet? Teşekkürler efendim, teşekkürler, eyvallah. Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Yine bu sezonda başarılı bir şekilde fatih olduk. Biliyorum çok geç oldum. O birazcık benim üşengeçliğimle alakalıydı ama sonunda fatih olduk. Bugün sizinle birlikte çerçevemizin birinci maçı ile karşınızdayım. Bakalım bugünkü videoda kaç çerçeve maçı yapacağız bilmiyorum ama maçların gidişatına göre değişecek. Ama ben elimden geldiğince hızlıca atlayıp ölme çabalarına gireceğim. Bakalım başarabileceğiz mi, hep birlikte göreceğiz. Çünkü hızlı bir şekilde beş maç atıp çerçeve almayı düşünüyorum. Gel buraya. Bu benim mermisi bitti. Ne yapıyorsun lan kerata? Eline almış gar topu şeyini. Gar topu şeyini. Şimdi bizim mermi bitiyor. Biz onu ben bir alayım. Arkada taşın orada biri var. Ya hiç duymadıysam şu taşın arkada biri var. Kardeşim bir dur, bir şeye bakacağım. Yanlış duymuşsun. Ya abi bir şeye bakacak dedik, arkamızdan sıkıyor ya. Ayıp ya. Neyse bizim kıza binelim. Hızlı bir şekilde geri kaçak. üç kilimiz oldu, güzel. yirmi beş kişi vardı ya hala. Benim kafada kask yok. Bunu koymamışlar mı? Varsa vallahi güzel olur. Sanırım koymamışlar. Neyse yapacak bir şey yok. Aa, pompalı ver. Aga adam işsiz gibi oturmuş. Camları kırmış. İn. Olmadı. Hayallerim. Hayallerim böyle değildi. Neyse bu arada sana zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsan çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olarak bana destek olabilirsin. Bugün demiş olduğum gibi çerçeve maçlarını oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Ben hızlı bir şekilde şuradaki yola doğru atladım. Arabamızı da gördüğümüz bir şekilde şu arabaya doğru gidelim. Hemen şurayı bir lootlayayım. Ondan sonra görüşürüz diyecektim. Bot mu gerçek mi? Bot gibi yürüyor. Yürümeyi bırak, beni unuttu gidiyor. Ya bot olsa en azından bana bir dönerdi.
Okey, güzel iş yapar. Ver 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 ver. Yeleği de alayım. Buradan pek bir şey çıkmadı, ben gidiyorum ya. Aga kask, yelek falan hiçbir şey yok mu? Ne yaptınız bu lootları? Kim yedi? Hayatımda lootlamaya gelmediğim evi bile şu an lootluyorum. Ya tabi eskiden gelmişsimdir de en azından son iki üç sezondur gelip burayı ben lootlamamışsımdır. Hani buraya bile geldim kask bulur muyum acaba kafama diye de yok, çıkmıyor. Drop da geçmedi. Böyle bir drop geçse üç set alacağım. O da yok. Bir tane drop var da T öbür tarafta köprüyü geçeceğiz alacağız da falan filan. Sana zahmet bana bir drop atar mısın? Lütfen. Teşekkürler. Atar mısın? Hadi at. Hadi kırma beni. Bana bir tane drop at. Acaba şu fişeğin drop mu ki bu? Belki de fişeği attı. Öyle geldi. Maçlar o kadar bot maçı ki. kırk üç kişi var, bot geliyor. Ha, Red Zone Ferdi kaçar. Burada bizim evler var. Yine bir level kask var. iki level bulamayacağım herhalde. Red Zone korkuttum ya, dört x. Abi bekleyeceğim, bir drop elbet gelir herhalde. O zaman drop'a çöker. Hallederiz diye düşünüyorum. Camları da kır. Ne? Burada bir işime yarar bir şey yok. Tamam, biraz burada takılalım, olsa görüşürüz. Şimdi aga artık alan geliyor. Birinci maçında neredeyse sonuna geldik. Bir tane adam ön tarafta sıkıyor. Gideyim azıcık ona bulaşayım. Zaten Fatih Ligi'nde sezon bitti bitecek. Eksi yesem pek umurumda olmaz ama bir o kadar da Fatih'ten düşmeden bitirelim derim açıkçası. Zaten günün artı daha almadım bile ben. Kesin mantarda değil mi ya? Allah Allah değilmiş lan. İşte neredesin lan kerata? Bu arada bir şey diyeceğim. iPhone on bire yeni güncellemeyle şöyle değişik bir şey gelmiş. Diyeceğiz ne alaka? Telefonu A F K bıraktığımda ekran kilitleniyor. Bak ilk defa gördüm ha bunu. Normalde denetimli erişim açıkken telefonu mesela masaya bıraktığımda kilitlemiyordu lan. Bir bakıyorum telefonun parlaklığı kapanmış. Dedim oyundan mı attı beni? Benim canım niye azaldı? Ölürsem bahanem hazır. Ama ölmedim. Ölseydim hazırdı ama bahanem. İşte ne oldu? Ee, araba taşa vurdu. Yerdeki çimenlere vurdu. Çimenler beni dövdü. Çimenler bana hasar verdi. Bahanem hazırdı açıkçası. Bence güzel de bir bahane. İnandın mı? İnandım. Ben de inandım. Gübreli atla abi. Ben bir smoke atalım da şurada tabii çökelim. Belki bunda hayırlı işler vardı. Buggy'ye de bir smoke atayım. Benzini varsa dızlarız. Ya bakıyorum o üç set ver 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 ver. İki parmak iki parmak çök. Ne U M P alırım. Şunu şöyle yap, bunu at. Bu hiçbir işe yaramaz, bunu da at, bunu da at. Şunu da at. Okey. Tamam, güzel.
Okey. Açılıyı aldım mı? Ben aldım. Tamam bak, açılıyı aldıysam. Oğlum bunda benzin kalmamış ki. Adam içmiş lan depoyu. Ya zor durumda kaldığı için burada durmuş. Sumo da alsak nasıl olurdu? Dur, dur şunu basayım. on bir tane mermi at. Sumo alalım. Ee, altı leş var. dokuz kişi var. Şöyle abi. A drop var. Kanka bunu şöyle. Ben bir alayım. Biri dağılmış benden önce ama kim bilmiyorum. Arka ev boş. Mantar da boş gibi duruyor. Şimdi Allah bilir bu dokuz kişi nerede? Bir tane uaz gördüm. Millete salça olacağım görürsem. Bu sanırım burada rahmetli olmuş. Tamam. Peki bir şey diyeceğim, ben adamları nerede bulacağım? Adamlar neredesiniz lan? Adamsanız çıkın oğlum, hayırdır lan. Tabi sezon bitince eksi yiyince biraz yürek yemiş gibi oynuyorum şu an. Nasıl olsa beni vuramazlar, hani bot maçı ya. Yürek yedik, geziniyoruz ortalıkta. Ama abi adam yok ya. dokuz tane. Bak size bir şey diyeyim mi? Mesela Fatih'e son puanlarım kalsın, tamam mı? Az puanlarım kalsın. Millet bana salça olur, bulaşır, beni öldürmeye uğraşır. Lan ben de gezince adam bulamıyorum. Hayır, siz nasıl buluyorsunuz gezerken merak ediyorum. Yani benim cidden bu rank kasarken merak ettiğim bir şey. Ya adam gelmesin dediğin an adam gelir. Sen adam aradığında da adam bulamazsın. Vallahi bana göre öyle. Neredesiniz la? İçeride iki tane drop var bu arada. Bu adam bu arabayı buraya bırakmış. Bir de buraya motor bırakmış, sonrası yok. Alo, kimse var mı? Ne yapalım biliyor musunuz? otuz saniye şu mantarın altında yatacağım ben. otuz saniye sonra görüşürüz. Adam yok. Boost'umuzu da içelim abi afiyetle. Alanda değilim biliyorum, sıkıntı yok. Boost'umuzu içelim, gerisi kolay. Hadi gidelim. Arabacım gel bakayım. Hadi adam bak. Neredesiniz? Alanı ver bakayım, nereye arayacağım? Öyle. Aha! Aradığım ses. Geliyorum kardeşim benim. Sen beni çağırdın iyi. Tabii lan geleceğim. Yardıma ihtiyacım varmış. Neredesin? Allah bilir nereden sıktı o silahı. Adam yok ki. Allah gene bulamadım. Ferdi Üsküt. Ya oğlum neredesiniz ya?
Mesela bana şey diyorsunuz abi niye çok pusuyorsun? Ben bir pusmuyorum, onu söyleyeyim. Biz pusmuyoruz abi, yılanlıyoruz. İki, geçsem de adam bulamıyorum. Yani teklide böyle bir altın bir kural var abi. Kimse ortalıkta gezinmiyor. Yılan yap Fatih ol. Aa neredesiniz la? Daha bir ses verin la. Kulübede falan biri var mı? Yok. Arabanın benzini bitti, benzini. Alo. Kimse var mı? Ya da yeni araba var mı? Benzin bitti. Allah adam yok. Yukarıda drop var, bir onu oraya gideyim. Hop, buradan şöyle yapsak. Buradan şöyle yapsak. Buradan böyle yapsak. Hop. Birini gördüm. Biri de beni gördü. Hayır, sizin göreceğiniz vakte tüküreyim. Ben geri geri kaçıyorum. Gidin birbirinizi yiyin. Sabahtan beri adam arıyorum. İkisi birden sıkıyor bana, ayıp değil mi? Ayıp. Adam bir ölsem mi ölmesem mi dedi yani, bir düşündü böyle. Şimdi o Groza da alınır ama. Versene. Groza'yı ver. İşte gidiyor. Ferdi alana doğru. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yaşıyorsun? yedi altmış iki var mı? Onu demeyin neydi? Ben yedi altmış iki nereden buldum? yirmi iki tane yedi altmış iki mermisiyle adam vurma challenge. Hadi bakalım başlasın. Neredesiniz? Aşağıda. Oğlum arabayla hızlı giderken acaba ben adamları görmüyor mu ya? Ben kör müyüm? <laughs> Neredesiniz?
yedi altmış. Aha. Aha. Az daha sık. Geliyorum. Bu hikayede yanan kahraman biz olduk. Fatih Ligi'nde dokuz puan verdi. Günün ilk de artı on. Yani o kadar adam vurmama rağmen bu kadar az puan verdi, siz düşünün. Bu arada orada son adamı ararken kulaklığın şarjı bitti. Bunu bahane olarak sayabiliriz yani. Kaldı dört çerçeve maçı. Bunu da yayında yaparız. Akşam hallederiz. Video benden bu kadar da umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek geçiyorum. Bay bay.